Bugünkü kitabımız Hiçbir Şey Yapmama Günü. Kitabımızın yazarı İtalyan. Kitabımızın yazarının ismi Beatrice Alemagna.
Kitabımızın adı Hiçbir Şey Yapmama Günü. Kızımın da dediği gibi. Kitabımız ödüllü bir kitap. Bunun dışında iki tane de New York, iki tane de Fransa'dan olmak üzere toplam beş ödüllü bir kitabımız. Yazarımız İtalyan. İtalyan yazarımızın bunun dışında bir kitabı daha var. Muhteşem Pofuduk Kıvırcık diye. Ee, yazarımız e, güzel bir noktaya değinerek kitabımızı yazmış. Bu anlamda kitabın konusuyla ilgili şöyle bir e, açıklama yapabilirim. E, annesiyle kızı bir kır evine gidiyor ve e, annesinin işi çok yoğun, sürekli bilgisayar başında. Kızı da bu süreyi tabletle oynayarak geçiriyor ve annesi birkaç gün sonra tableti elinden alarak bugün de mi yine hiçbir şey yapmama günü diyerek tableti saklıyor. Sonrasında kızı tableti buluyor, yağmurluğunu giyerek kendi dışarıya atıyor. E, yağmurlu havada tableti korumak adına sıkı sıkıca tutarken birden göletin içine düşüyor, su birikintisi ya da e, ve tablet artık suyun dibinde. Ne yapacak? Tabii ki doğayı inceleyecek. Çok güzel fırsatlar geliyor. Burada yaşadıkları e, çok keyifli bir bölümünü söyleyeyim size. E, duyularla ilgili kısımları çok güzel vermiş. İşte dokunduğunda yumuşacık, küf kokusunun, yağmurun sesinin, e, yani duyuları sanki yaşarcasına vermiş olması anlamında kitabı yaşar gibi e, okuyor çocuklarımız. Keyifli bir kitap. Sonunda sırılsıklam olarak eve dönüyor. Anne bunu fark ediyor ve mutfağa girerek temizlenip sıcak çikolata içiyorlar. Sonrasında bu onun için o kadar mutluluk verici ve keyifli ki, çünkü annesiyle normal bir şey yapıyor. Yani burada şunu bir öğretmen olarak dile getirebilirim. Bir şeyi çocuğumuza kalk oğlum, ödevini yap, kitabını oku demek yerine ona örnek olmalıyız. Çocuklar bizim söylediğimizi değil, yaptığımızı yaparlar. Birini eleştirirken, birine bir şey yön gösterirken kendimiz örnek olmalıyız. Jenerasyon değişiyor, doğru. Yeni jenerasyon tabletlere çok eğimli, doğru. Ama bizler de onların jenerasyonuna uyum sağlayabilmek için zamanımızın nitelikli ve etkinliklerle dolu geçirirsek çocuklarımız doğayı çok sevecektir. Herkesin okuması dileğiyle. Özellikle okul öncesi ve birinci sınıf çocuklarına çok uygundur. Teşekkürler.